Mevzu, mevzu açıldığı için özellikle şey yapayım.
Oraya getirdim özellikle.
Ee, bu alkollü içeceklerin normal şartlar altında reklam yapmaları yasak biliyorsun Türkiye'de.
Tabii.
Her mecrada yasak.
Tabii.
Fakat bunlar tabii her bunlar tabii çok zeki oldukları için e, yurt dışı bağlantılarıyla, ajanslarıyla yurt dışında yapıyorlar.
Abi tütün, bir de tütün ürünleri.
İçeriye oradan gelmiş oluyor falan filan mevzu. Bundan dolayı ağır da bir ceza yemişlerdi.
Şeyi atlamış oldu. Evet.
Tabii ağır bir ceza yemişlerdi. Yeni rakıdan bahsediyorum. Şimdi bu marka, markanın ismini özellikle veriyorum ki e, bunların hani ne yapmaya çalıştığını anlayalım diye. Geçen gün o gün geldiğinde diye bir reklam kampanyası başlattılar. Tamam mı? Ee, o kadar utanmaz ve ahlaksızlar ki, o kadar aynı zamanda korkaklar ki e, on dört Mayıs'ta Millet İttifakı kazanırsa böyle sevineceğiz demeye çekiniyorlar. Bunlar Yılmaz Özdil kafası, Yozdil kafası biliyorsunuz. Yılmaz Özdil de e, Mehmet Ali Birand'dan görüntü çaldığında, bakın çalmayın altını kalın söyleyerek, e, çizerek söylüyorum. Mehmet Ali Birand'dan görüntü çaldığında sordular, ayıp değil mi? Yani Birand'dan görüntü çalıyorsunuz diye. Ya buna çalmak denmez, gazeteci zekası denir demişti. Tamam, bunların çalması bile zekalarına falan filan şey yapıyor, vurgu yaparak söylüyorlar.
Zek. Dahiyane bir buluş gibi orada.
Daha yani bir buluşmuş.
Ne güzel yürüttün.
Bildiğiniz hırsız.
Haber atlatma, çalma.
Tamam mı? Sorduğun zaman da ona gazeteci zekası denir. Kardeşim çalmayla ne alakası var diyorlar. Şimdi bu tayfa böyle. Bu Yeni Rakı tayfası da on beş Mayıs'ta bakın Millet İttifakı, Yeni Rakı tayfası abi, onlar öyle yapmış.
Hocam. Ağır oluyor hocam. Yeni rakı tayfası ne ya? <laughs> Güzelmiş o.
Kendi tayfalarına çünkü reklam yayınlıyorlar.
Yok, ironik söyledim zaten. Hoşuma gitti yani.
Eyvallah.
Yeni tayfa.
on beş Mayıs'ta
Eski rakı tayfası.
on beş Mayıs'ta kazanırsak böyle sevineceğiz diye bir reklam kampanyası yaptılar.
Hop bir de hop bir değil mi?
Tabii.
Dibine vuracaksın.
Dibine dibine vuracaklar.
Tabii.
Soruldu. Daha doğrusu şey yapıldı falan. Ya yok biz işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için falan yaptık. altı ay var daha ya.
Dansöz. Kıvırın.
altı ay var, altı ay. Ahlaksız adamlar. İzmir'de şerefine Tayyip diyen zihniyetin bugün Yeni Rakı üzerinden on beş Mayıs'ı kazanırsak bakın rakının dibine nasıl vuracağız? Bu Müslümanlara nasıl ee, oh çekeceğiz reklamını yayınladılar. Karşı tarafta ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu kadar belli etmeyin falan filan mevzusunu da kininizi bu kadar belli etmeyin mevzusu ortaya çıkınca da apar topar reklamı geri çektiler.
Birbirlerine girdiler. Tabii. Birbirlerine girdiler çünkü kavga çıktı.
Birbirlerine girdiler aynen.
E çünkü hocam mezarlar.